Baş başa kalamıyoruz diye tatil planı yapmıştık biz. Daha dün evde.
Yapma ya.
Yakın bir yere kaçalım demiştik. Ayvalık, Bozcaada. İki gün izin alacak. Ufak bir kaçamak işte. Bize iyi gelecekti. Onun hayalini kuruyorduk.
Ezgi'cim, kuzum. Yine gidersiniz, tamam? Ha?
Umurumda değil artık. Tatilin canı cehenneme. Cemal kendine gelsin. Bir kere baksın bana. Bir kere gülsün. Bir kere sarılsın, öpsün koklayarak. Başka hiçbir şey istemiyorum.
İşi uzun sürer dediler. O zaman umut vardır değil mi?
Ne diyorsun oğlum?
Yani yaşatmaya çalışıyorlar diyorum ya. Demek ki umut var. Olmasa çekerler örtüyü, biter bu iş. Ama bir sürü doktor uğraşıyorsa boşa değildir değil mi abi?
Arda doğru söylüyor. Umut olmasa uğraşmazlar bu kadar.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Gelin hocam.
Rıza baba geldi, toparlanın.
Çocuklar, Cemal ameliyata alındı mı?
Evet baba, alındı.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben şu oğlana bir bakayım, haberleşiriz.
Sağ ol hocam, sağ ol. İçim rahat etmedi. Reşat Hoca'dan yardım istedim. Ne de olsa ekipten sayılır yani. Bizden biri de bulunsun ameliyatta değil mi?
İyi yapmışsın baba.
Reşat Hoca kim?
Bizim ekibin yetkili servisi gibi.
Neredeyse hepimizi o iyileştirdi. Bak Cemal'i de kurtaracak, görürsün.
Baba.
He.
Cemal ameliyatta.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Yalnız sen bir üstünü temizle istersen. Böyle mi gezeceksin? Ha?
Doğru ya. Farkında değilim. Tuvalette hallederim şimdi.
Oldu, hadi.
Mesut.
Korkma. Cemal sağlamdır. Dayanır, tamam mı? Bizi bırakıp gitmez.
Niye gidersin Rıza baba? Ben onsuz ne yaparım bilmiyorum.
Gel hadi gel.